Kaybol. Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu. Av başladı.
Git başımdan. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakalım. Yerde.
Helal lan, bela attı amına koyayım.
Dalga mı geçiyorsun?
Ulti bitir, ulti bitir. Ulti bitir.
Savunucular kazandı.
Hepinize anasını sikeyim.
K F orospu çocuğu.
Ay. Chat neler diyorsunuz? Ne? Ne? Buranın da klipi. Klip.
Raise two B, two B. Raise and Sage.
Voley. Buraya böyle çıkarsak ölürüz amına koyayım.
Ben senin aldım abi. One pushing B, one pushing B.
Ah.
Helal. Tamam, be clear.
Sen git, sen git.
Gittim abi. I'm planting for main.
Ben sigara içiyorum, inşallah görmez beni. Aha.
Res market.
Abi burada, burada abi direkt koş.
Hop aldık. Boşa gitti anasını satayım bakalım.
Şuradaydı. Şuraya doğru gelecek. Sol tarafa doğru gelecek. Şimdi side'da şu an. Harikasın, sakin ol, gösterme kendini. O da geliyor. Hadi ışından. Patladı, biz de ölme. Uy! Alkış. Güzeldi. Harikasın.
Klip al.
Harikasın. Klip alırız bunu, alırız. Hem de altmış F P S kaymak gibi. Aziz gibi böyle ucuza kaçmıyoruz. otuz F P S.
No charges.
Help me.
Sky kill.
One enemy remaining.
Three down.
Spike down A.
Shower, go shower.
Nice. They have shower. I don't go, I don't go shower.
Shower.
Push. Push short.
Spike A'da düştü.
Let maze. Let maze.
Okay bro. Okay bro.
Backside. Backside.
Nice.
Kanka o smoke ne ya?
Bununla yük kalmadı.
altmış altı vurdum Chamber'a.
Seni bulacağım.
Öldüm. Helal sana be. Hadi bir de ace.
Zor değil. Bir düşman kaldı.
Ah be.
Sen nesin ya?
Helal.
Buldum seni. Ben kaçar.
Hadi hadi hadi. hadi.
Baylamamışlar.
Hadi let's go.
Yemin et öyle miyim? Gördün mü?
Sarı.
Klip alsana.
Ay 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 helal.
İçerideki.
Av başladı.
Orbu alacağım. Ultim geliyor.
Gölgeler durmaz.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bekle abi. Backside. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Elbow City, Elbow City.
Bir düşman kaldı.
Helal sana Elbow. Bravo.
Elinize sağlık beyler.
Saldıranlar kazandı.
O duyguya tutunun. Devam etmeliyiz.
Ne yapıyor oğlum bu?
Bilmiyorum. Bize iyi adam gelmez ya. Herkes bizde sıkıntılı. At flash'ı çık. Tertemiz.
Oy!
Al, aldı eli bu arada.
Last was garden I think.
Ne yaptı?
Nice nice. nice.
İyi o da olur. Salaktan güzel ace.
One enemy remaining.
Ne yaptın lan? Helal lan. Ne yaptın?
Koçun direkt sen aramışsın. Sen aramışsın. Evet sonra ne oldu abi? Çok çok hızlı bir şekilde dağıldı. Çocuğu diye kayıp.
Bir düşman kaldı.
Onun ama.
Ne?
Kral mısın be?
Dur bekle, dur bekle, dur bekle, bir şey yapacağım. Dur bekle, bir şey deneyeceğim. Çekil.
Oha.
<laughs>
Ne?
Bunu yeni mi öğreniyorsun?
Zekalı.
Aa burada Sky.
Dur dur beni bekle.
Burada var bir tane. Yakın mı yürüyecek?
Spike B'de düştü.
İki.
Trap koydu la bir yere.
Biri on H P.
Ben koydum trap'i.
Ha.
Bir düşman kaldı.
Bunu da vur oğlum.
Bilmiyorum.
Tertemiz.
Helal oğlum, helal oğlum.
Bakar mısın? üç kişi ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
bir, iki, üç, dört kişi pikliyor kanka. Bir kişi pikliyor.
Etti üç.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı hazır.
Tüpten A çevireceğim. Al klip, al klip.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Rüzgar, yolu göster.
Helal oğluma. Helal oğluma.
Adamlar ağır koşuyor. Kanka be. Batırdın ya. İki saattir arkalıyorsun adamları.
Let mace maybe? Let mace, let mace, no shoot.
Sen daha demin benim ace'imi, ace'imi salmadın değil mi? Ben bilerek sıkmadım.
Aa bu kim amına? Adam burada burada.
O nasıl bomba?
yüz beş seç. kırk Chamber.
Bomba nerede?
Helal.
Aa iki kişi var. Helal. A'da iki kişi var. Dönmeleri çok uzun sürer. En fazla iki kişi var.
Tamam gelmiş kanka. Adam teleport atıyor.
yüz altıya da Chamber helal.
Bir düşman kaldı.
Bela sandım. Helal.
Helal.
Mi? Double'dan koştu mu? Öldü. Mouse dönüyor. Ama vuruyorum kanka. Çok ilginç şeyler oluyor şu an oyunda.
A P'li vurduğun için olur mu ya?
Hayır kanka, sen izle bir yayını, görmen lazım. Dönmüyor ki mouse.
Ben A P giriyorum, koşun oraya.
Paşalar gibi döner kanka. Öyle boş map'e.
Ananı sikeyim, neler oluyor? <laughs> Bir şey diyeceğim, ya.
Ne oluyor? İzle, İzleyeceğim şimdi yayını.
Aç yayını izle de delay yok.
İkisi A'da, ikisi de A'da. O da A'da A'da. Biri operatör, operatör.
Mit, Mitte sandım lan adamları, öyle zıpladım.
Bak kendiliğinden kapanıyor ha scope, ben kapatmıyorum.
Yok kapan.
Nasıl bela sal da bela atsın garibim.
Bela mı var?
Gitti gitti.
Aha.
Bela sal bela.
Bir mermi atacağım. Atamadık bir mermi ama.